Ostinato rigore. Bugün sizle bu söz hakkında konuşmak istiyorum. Robert Greene'nin Ustalık isimli kitabını okurken bu söze denk geldim. Ben de ilk görüşte önemli bir his uyandırdı, etkiledi beni bayağı bu söz. Sonra sözcüklerin ne olduğunu anlamak için içine daldım sözcüklerin. Bana çok şey anlatan bir söz olduğunu gördüm. Bu söz, ostinato rigore, Leonardo da Vinci'nin kendi hayatına motto yaptığı bir ifadeymiş. Türkçe'ye çevirdiğimizde inatçı bir titizlik, vazgeçmeyen bir disiplin, azimli uygulama gibi anlamlara geliyor. Anlamını görünce dedim ki bu söz neymiş ya? Ya böyle yerinden hiç kıpırdatılamayacak bir kaya gibi bu söz. İlk başta kulağa biraz sert geliyor o yüzden. Ama aslında söylediği şey çok insani. Vazgeçmeden, sabırla, tekrar tekrar bir şeyin üzerinde durmak demek. Bu sözü ilk okuduğum anda kitabı okumayı bırakıp kendime şu soruyu sordum. Ben hayatımda nerelerde gerçekten vazgeçmeden devam ediyorum? Nerelerde en ufak zorlanmada geri çekiliyorum? Bunu düşündüğümde önüme bir sürü yarım kalmış şey çıktı. Yarım kalan hedefler, yarım kalan alışkanlıklar, bir hevesle başlayıp sonra bırakılan işler. Ve fark ettim ki bunların çoğu yeteneksizlikten değil, sabırsızlıktan yarım kalmış. Özellikle bizim jenerasyonumuzdaki bireyler olarak biz bir şeye başlarken genelde şöyle düşünüyoruz. Ya hemen olacak ya hiç olmayacak. Bir işle ilgili zorlanıyorsak sanki yanlış yoldaymışız, asla ilerleyemeyecekmişiz, hiçbir gelişme olmayacakmış gibi hissediyoruz. Ama Da Vinci'nin hayatına baktığında tam tersi bir gerçekle karşılaşıyorsun. Adam aynı çizimi defalarca çizmiş. Aynı notu tekrar tekrar yazmış. Aynı fikri bırakmamış, sürekli dönüp bakmış. Çünkü onun derdi hızlı olmak değil, derinleşmekmiş. İşte ostinato rigore tam da bunu söylüyor. Hızlı olma, istikrarlı ol. Mükemmel olma, devam eden ol. Ben kendime dönecek olursam bunu özellikle son zamanlarda çok net yaşıyorum. Mesela tez sürecimde aylarca açıp bakmadığım günler oldu. İlk tuşa basmak, ilk cümleyi yazmak o kadar zor geliyordu ki. Sanki başlarsam üzerime bir yük binecekmiş gibi hissediyordum. Ama ne zaman bir gün tamam sadece bir cümle yazacağım desem, sonra o cümle bir sayfaya, ardından bir başka sayfaya dönüşüp Belki de tezin son noktasına gelmiş oluyordum. Saatlerin nasıl geçtiğini anlamıyordum. İşte o an şunu fark ettim. Zor olan yapmak değil, başlamakmış. Bunu daha önceki bölümlerimde de söylemiştim. Olay başlamakta ama sadece başlamak da yetmez. Tabii ki süreci sürdürmek de önemli. Ve Da Vinci'nin söylediği şey de tam olarak buymuş aslında. Mükemmel bir anı bekleme. Sadece sürece gir. Bence yirmili yaşlardan en çok yaşadığımız şeylerden birkaçı çok hızlı yorulmak, hemen pes etmek, özellikle çabuk sıkılmak. Yeni bir şeye başlıyoruz. İlk zorlukta ben bu işin insanı değilim galiba diyoruz. Spora başlıyoruz. İki gün sonra aksıyor. Zamanım olmuyor, yapsam da bir şey değişmiyor diyoruz. Bir şeye hevesleniyoruz. Bir ay sonra sönüyor. Ve yine kendimize kızıyoruz. Sorun büyük ölçüde beklentilerimizden kaynaklı ortaya çıkıyor. Bir sürü beklentimiz oluşuyor. Sonra bu beklentileri karşılamak için neyse artık yapacağımız şey başlıyoruz ama devamı gelmeyince sonuç hüsran oluyor. Çünkü biz devam etmenin ne kadar zor bir meziyet olduğunu küçümsüyoruz bence. Ostinato rigore sözü bana şunu gösterdi. Devam etmek başlı başına bir başarıdır. Bugün mükemmel bir şey yapmasan bile eğer yarın ona geri dönüyorsan aslında kazanıyorsundur. Bir gün çok iyi çalışırsın, ertesi gün hiç çalışmazsın. Ama üçüncü gün tekrar masanın başına oturuyorsan işte orada asıl fark başlar. Bu sadece iş için değil, ilişkiler için de böyle. İnsanın kendisiyle olan ilişkisi için de böyle. Kendi hayatımda bunu sporla da çok yaşadım. Defalarca başladım, defalarca bıraktım. Her seferinde kendime demek ki ben bu işi sürdüremiyorum dedim. Sonra bir gün bakış açımı değiştirdim. Artık her gün mükemmel spor yapacağım demiyorum. Bugün vücudum ne kadarına izin veriyorsa o kadar yapacağım diyorum. Bazen on dakika, bazen bir saat. Ama artık bırakmıyorum. İşte benim hayatımdaki ostinato rigore'lerden biri sporu bu şekilde devam ettirebilmek. Azimli, titiz bir şekilde meydana getirmek oldu. Da Vinci'nin hayatına baktığımızda şunu görüyoruz. Adam birçok eserini tamamlamamış. Yıllarca üzerine çalışmış, bırakmış. Tekrar dönmüş. Bu bize şunu söylüyor. Titizlik mükemmelliyetçilik değildir. Titizlik sürece sadık kalmaktır. Mükemmelliyetçilik seni kilitler, titizlik seni ilerletir.
Bugün dönüp baktığımda şunu daha net görüyorum. Hayatta bizi asıl yoran şey zorlanmak değil. Zorlandığımızda hemen kendimizden şüphe etmek. Ben yapamıyorum demek. Oysa belki de yapıyorsundur ama henüz o iş hamdır. Henüz yoğruluyordur. Henüz şekillen, şekilleniyordur. Ve bunun zaman alması çok normal. Hayatta ne yaparsan yap, önce çıraksın, bunu unutma. Her şey zamanla, süreçle bir hal alır, bir vaziyet alır. Gerçekten hamur yoğurma gibi. Zamanla en güzel halini alıyorsun. Bu yüzden eğer şu an hayatında bir şey seni zorluyorsa, bir şeyde ilerleyemediğini hissediyorsan, bunu hemen bir başarısız olarak etiketleme. Belki de tam olarak olması gereken yerdir burası. Belki de bu senin ostinato rigore ile tanıştığın noktadır. Yani vazgeçmek yerine biraz daha titizlikle, biraz daha sabırla devam etmen gereken yer. Şunu da çok net söylemek istiyorum. Ustalık bir günde gelmez. Kimse bir sabah uyanıp ben oldum demez. İnsan tekrarla olur, hatalarla olur, bırakıp tekrar dönmelerle olur. Bugün yazdığın şeyle yarın yazdığın şey aynı olmaz. Bugün koştuğun yol ile bir ay sonraki yol aynı olmaz. Çünkü sen değişirsin ve işte o değişim devam edenlerin kazanımıdır. O yüzden bu bölümden seninle beraber hep yanında bulundurmanı istediğim bir şeyi almanı istiyorum. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Hızlı olmak zorunda değilsin. Her şeyi net bilmek zorunda değilsin. Tek sorumluluğun var. Devam etmek. İnada bindirmek değil. Hırsla ama şefkatle. Kendini kırarak değil, kendine alan açarak. Ostinato rigore tam olarak bu. Bazen yavaş gidersin, bazen durursun, bazen yönünü kaybedersin. Bunlar sorun değil. Sorun bir daha hiç yola çıkmamaktır. Sen tekrar çıkıyorsan, tekrar deniyorsan, tekrar masanın başına oturuyorsan, tekrar ayağa kalkıyorsan, işte orada zaten kazanıyorsundur. Böyle şeyler işte. Kendinize dikkat edin. Çarşamba günü görüşmek üzere. Bay bay.